Eşkenar dörtgen aynı zamanda bir dörtgen olduğu için dörtgenlerdeki tüm özellikler geçerlidir. Ve eşkenar dörtgen bir paralel kenarda olduğu için paralel kenar soruların bazılarında verilenlerden eşkenar dörtgen de elde etmiştik. Paralel kenarlardaki tüm özellikler de eşkenar dörtgen için geçerlidir. Eşkenar dörtgenlerde köşegenler açıortaydır. Karşılıklı açılar paralel kenarda eşit olduğu için burası da aynı açılardan oluşan bir açıortay. Benzer şekilde burası da açıortay ve karşısı da aynı açılardan oluşan bir açıortay. Ayrıca eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Ve yine paralel kenardan gelen özellik gereği köşegenler birbirlerini ortalar. E ve F burada köşegenlerimiz, yani boydan boya E ve boydan boya F. Köşegenler dik kesiştiği için ve sinüs doksan bir olacağı için sinüslü alan formülünde eşkenar dörtgenin alanını E çarpı F bölü iki olarak yazabiliriz. Eşkenar dörtgenin dört kenarı da eşit olduğu için bunları işaretleyelim. Şu üçgene dikkat edersek ikizkenar üçgen oluştu ve tepe açısı altmış. O halde taban açıları da altmış olur ve bu, bu bir eşkenar üçgen olur. Evet, şu açı bakın komple yüz oldu. Dolayısıyla şurası e, bütünler olacağı için seksen olacaktır. Çapraz açılar eşit olduğu için şuranın tamamı da seksen olur. O halde şurası yirmi derece olacaktır. Şu tepe açısı yirmi derece olan ikizkenara dikkat edersek e, taban açıları da seksener derece olur. Ve dikkat edersek şu açının tamamı çaprazındaki açıya eşit olacak. Yani yüz olacak. Dolayısıyla alfa buradan yirmi derece bulunur. Yeşilin paralel kenar olduğu söylenmiş ama köşegeninin gördüğünüz gibi açıortay olduğunu görüyoruz. Eğer bir paralel kenarda herhangi bir köşegen açıortay ise bu paralel kenar aslında eşkenar dörtgendir. Çünkü iç ters açıdan şurası da nokta olur. Bakın ikizkenardan bunlar eşit oldu. E, burası da eşit. Yani dördü de birbirine eşit olmuş oldu. Demek ki e, bütün kenarları on üç birim. Eşkenar dörtgen olduğunu gösterdiğimize göre köşegenlerin dik kesiştiğini de buraya yazabiliriz. E, dikkat edersek beş, on iki, on üç üçgeni oluşmuş oldu. Köşegenler birbirini ortaladığı için burası da on iki ve burası da beş olur. Bizden alan isteniyor. Alan köşegenler çarpımının yarısıydı. Kısa köşegeni on birim, uzun köşegeni yirmi dört birim. Dolayısıyla ikiye de bölersek e, alanın yüz yirmi birim kare olduğunu buluruz.
üç, dört, beş üçgeni var. Burası beş olur. Paralel kenar olduğu verildiği için burası da otomatikman beş olur. Şu açı nokta açısı olsun. Paralel kenar olduğu için burası da nokta açısı olsun. Nokta doksan, burası çizgi ise benzer şekilde nokta doksan, burası da çizgi olur. Ve dikkat ederseniz noktanın karşısında bu açıları eşit iki üçgeninde aynı uzunlukta kenar var. dört var. Yani bunlar eş üçgenler oldu. O halde doksan derecenin karşısı beş oldu. E, bu bir eşkenar dörtgen oldu. Çünkü paralel kenar zaten karşıtı kenarları eşit. O halde burası da beş. Alanı taban çarpı yükseklikten beş çarpı dört yirmi birim kare. Çevresi ise bir kenarı beş ve eşkenar dörtgen olduğundan dört kere beş yirmi birim olarak bulunur. Eşkenar dörtgen olduğu verilmiş. Demek ki bütün kenarları altı birim olacak. altı birimlik altı kenar verilmiş. Dolayısıyla burası üç, burası da iki birim olur. Yine köşegenin açıortay olduğunu biliyorum. O halde burası bir açıortay. Şimdi şu köşelerini işaretlediğim üçgene bakın. Burada ben açıortay teoremi uygulayabilirim. Bakın birin iki katı iki. Dolayısıyla üç de x'in iki katı olmalıdır. X üç bölü iki. Eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişir. Burası doksan derece olur. Şu dik üçgene dikkat edersek bir dış açısı yüz otuz derece. Burası doksan ise şurası kırk derece olmalıdır. O halde burası da kırk derece olur. Köşegenler açıortay olduğu için burası seksen ise bu tarafta seksen derece olur. Yine bu köşegende açıortay olacağı için burası da x olur. Burası doksan derece. Şu dik üçgene dikkat edersek x'in on derece olduğu rahatlıkla görülür. Eşkenar dörtgenin uzun köşegeninin on dört birim olduğuna dikkat edelim. Ee, şimdi bir tane diğer köşegeni de çizelim. Köşegenler birbirini ortalayacağı için ve on dördün yarısı yedi olacağı için şurası üç, burası da yedi olacaktır ve dik kesişecektir. Dikkat ederseniz bakın şurada bir Öklit durumu oluştu. Buradan x'i rahatlıkla bulabiliriz. Öklit formüllerine göre x kare üç çarpı ona eşittir. X de buradan kök otuz olarak bulunur. Diğer köşegenimizi de çizelim. Köşegenlerin dik kesiştiğini de biliyoruz. Uzun köşegenin on iki birim. Şu kesişim noktası ortalayacağından burası üç, burası da altı birim olur. Şurada bakın üç, dört, beş üçgeni var. Buralarda dörder birim olur. Yine şu köşelerini işaretlediğim dik üçgene dikkat ettiğimizde e, buraya x dersek Pisagor bağıntısını uygulayıp e, x'i bulabiliriz. Zaten bütün kenarlar x olduğu için onu dört ile çarpıp çevreyi bulabiliriz. Pisagor'u yazdığımızda x kare eşittir dördün karesi artı altının karesi. Buradan da x iki kök on üç bulunur.
Çevrede x'in dört katı olacağından sekiz kök on üç.
Sıkça yaptığımız gibi diğer köşegeni de çizelim. Çizdiğimizde burası dik olacak ve burayı on, on iki eş parçaya bölecek. Ve köşelerini işaretlediğim dik üçgene dikkat ederek edecek olursak, bakın şurası on beş birim. Yani burada sekiz, on beş, on yedi üçgeni var. Dolayısıyla buralarda sekiz, sekiz olmak durumunda. Şu dik üçgende ben Pisagor'u yazarsam x kare eşittir sekizin karesi artı onun karesi olacak. Buradan da denklem yazılırsa, çözülürse x eşittir iki kök kırk bir olarak bulunur. Şekilde eşkenar dörtgenin iki yüksekliğini görüyoruz. Ancak şurada verilen parçaları toplarsak x artı üç ile altı eksi x'i toplarsak buradan x'ler gider ve yüksekliğin uzunluğunu dokuz birim olarak buluruz. E diğer yükseklik de dokuz birim olacağı için eşkenar dörtgendeki yükseklikler birbirine eşitti. Y buradan beşe kaç eklersen dokuz olur. dört birim olarak bulunur. A B C D eşkenar dörtgenmiş. Dolayısıyla ben A C köşegenini çizersem bu bir açıortay olur. Büyük üçgene bakarsak açıortayın üç ve dört oranlarında böldüğünü görüyoruz. A F sekiz birim olarak verilmiş. Bakın dördün iki katı sekiz. Dolayısıyla üçün iki katı burası da altı olur ki istenen zaten A E'dir. A E altı birim.